Söyle ne yapayım, söyle daha ne yapayım? Yanıyorum alev alev, aklım başımda değil.
Bugünün yarını var. Işıklar altında elimden kaydı gitti gençliğim, yanına kalır mı kar? Şimdilik onlar kazansın, hiçbir şey için geç değil. Bugünün yarını var. Işıklar altında elimden kaydı gitti gençliğim, yanına kalır mı kar? Şimdilik onlar kazansın, hiçbir şey için geç değil. Sus gönlüm aldırma, bak eksilmez üstümden yangınlar. Deva bulmam bak ömrüm ardımda. Rüyadayım lütfen uyandırma. Sus gönlüm aldırma, bak eksilmez üstümden yangınlar. Deva bulmam bak ömrüm ardımda. Rüyadayım lütfen uyan.